Gültepe'ye tekrar döneceğiz. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı sanırım Skype bağlantısı sağlandı. Evet Sayın Gültepe, evet e, Sayın Gültepe, hazır giyimde durum nedir?
Sağlandı tam. Evet.
Hem istihdam için önemli hem ihracat için önemli.
Evet, e,
İhracatımızda hazır giyim tarafında durum nedir?
evet teknoloji olunca ve uzaktan bağlanınca maalesef bu tarz e, olaylar oluyor. O yüzden herkes e, kusura bakmasın lütfen. Şimdi özellikle e, biz de Nisan-Mayıs aylarında büyük düşüşler yaşamıştık. Ortalama yüzde elli oranında diyebiliriz iki ayın düşüşünü. Nisan'da yüzde altmış sekiz, e, Mayıs'ta ise yüzde kırk iki kırk üç civarında bir düşüş yaşadık. Haziran'da ise iyi bir toparlama oldu. Türkiye ihracat artış rakamının üzerinde hazır giyim ve konfeksiyon olarak iyi bir e, e, rakam yakaladık. yüzde yirmi beş oranında bir artış. Sadece burada şu var tabii, e, dört günlük fazla çalışmaydı. Geçen yıl e, bayram Haziran'a denk gelmişti. Ama onu da, ondan da arındırılmış bir rakam verdiğimiz zaman yaklaşık yüzde yedi oranında bir artış var. E, bu bizlere özellikle sektör açısından büyük bir moral oldu.
Evet.
Yani çarkların tekrar e, dönmeye başladığını, e, pazarların normalleştiğini o anlamda gösteriyor. Ki önümüzdeki dönemlerde o anlamda e, e, yeni dönemde özellikle Eylül'den sonra herhangi bir sık, bir problem yaşamasak tekrar e, Covid ile ilgili, salgınla ilgili e, Türkiye açısından daha iyi sonuçlar elde ede- elde edebileceğimizi o anlamda hazır giyim sektörü olarak düşünüyoruz.
Evet, normalleşme dediniz. Tabii salgın dönemine hemen dönülmesi zor. E, bu noktada Mayıs'ın ya da Nisan'ın dip olup e, yukarı do- doğru o V şeklinde bir ivmenin olduğunu söyleyebilir miyiz Mustafa Bey?
Evet, Haziran onu gösteriyor. Ancak tabii Haziran'da da şöyle şunu da unutmamak lazım. Özellikle Nisan ve Mayıs aylarında pazarların kapalı olmasından dolayı elimizde olan stokları, stok bir kısmı elimizde olan stokları da, stoklara gelen bir talep vardı. E, o talepler aslında biraz da rakamları yukarıya e, doğru e, e, itti. Ama yine şu anda Temmuz'a baktığımız zaman yani beklentilerimizin üzerin, üzerinde bir e, şey var, satış var. Ya o da pazarların ve insanların yavaş yavaş tüketime başladığını, özellikle online kanalları üzerinde yapılan satışların çok fazla olduğunu söylüyoruz. E, Temmuz, Ağustos aylarında belki bir artış e, yakalayamayabiliriz ama beklentinin altında bir düşüş yaşayacağımız o anlamda düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Çünkü kapasiteleri firmaların yüzde seksen yine seksen kapasiteyle çalıştığını, çoğu e, insanın kısa çalışma ödeneğinden e, firmaların çıktığını e, sektörden öğreniyoruz. E, ve taleplerin geldiğini görüyoruz. Ancak şöyle bir e, gerçek var. Çok hızlı isteniyor. Yani iki haftalık, üç haftalıklar, maksimum dört haftalık terminlerle şu anda sektör e, başa baş. E, bizim esnekliğimiz, hızlılığımız ve entegre bir ülke olmamız e, bunlara da diğer ülkelere istinaden daha hızlı cevap vermemizi e, sağlıyor.
O anlamda söyledim. Eylül'den sonra eğer herhangi bir sıkıntı yaşamaz isek e, sektörün artışı e, devam eder diye düşünüyorum.
Evet, tam normalleşme sonbaharda diyorsunuz. Peki üretim kısmına döndüğümüzde kapasite yüzde seksenler dediniz. Kısa çalışma ödeneğini devam ettirenler var, kısa zamanlı çalışmayı devam ettirenler var, çıkanlar var. Üretim aşamasında ne kadar normale dönüldü?
Ee, evet, yani müşteri ve pazara göre kısa çalışma ödeneğini devam ettiren firmalarımız var. Zaten burada da hükümetimiz bir ay daha uzattı o anlamda. E, belki de daha sonra tekrar iki ay, üç aylık bir uzatma söz konusu olabilir. Çünkü bütün pazarlar normal hale e, dönmemiş. Ben şunu görebiliyorum, yani yüzde yetmiş ile seksen arasında e, bölgeye göre değişerek firmalar işbaşı yaptı ve e, çarklar dönmeye o anlamda başladı ki bu zaten rakamlardan belli oluyor Haziran'da ve Temmuz'da. Yani ben inanıyorum bu hızla gide, gidersek e, Temmuz ve sonrasında e, herkes o anlamda kısa çalışma ödeneğinden çıkar. Belki de sadece e, mağazalarda e, kısa çalışma dönemi devam edebilir o anlamda ama üretim tarafında gelecek olan taleplerle beraber e, sektörün e, evrileceğini ve hızlanarak büyüyebileceğini görüyoruz şu andaki e, atmosferde ve şu andaki ortamda. Yani bugünün koşullarında e, konuşuyoruz. E, yarının, öbür günün e, biliyorsunuz ne olacak olduğunu şimdiden kestirmek o anlamda zor.
Evet. Çok kısa sürede siparişleri e, teslim almak istiyorlar dediniz. Hangi pazarlardan e, sipariş artışı var? E, geçmiş talepleri stoklardan karşılama dönemi sona erdi mi ayrı, aynı zamanda?
E, stoklar yüzde seksen doksan oranında e, bitti. Çoğunu zaten e, alındı. Onlar da hem online kanallarında müşterilerimiz hem de diğer mağazaların açılmasıyla beraber satışa e, sunuldu. E, Avrupa'nın genelinde özellikle e, Almanya'da yüzde otuz ikinin üzerinde bir artış var. Özellikle burada e, Amerika'nın e, altını çizmek istiyorum. Son üç dört yılda bizim de hedef pazar haline getirmiş olduğumuz bir pazar. Orada yaklaşık yüzde iki yüzün üzerinde bir artış var. Bunun içerisinde de <clears throat> şunu da unutmamak lazım. Özellikle koruyucu maske, önlük ve tulumların etkisi de e, yüksek. E, bu konuda biz biraz daha önce evet,
Onu da söyleyecektim. yüz kırk dört nokta yedi milyon dolarlık ilk yarıda tıbbi kumaş maske ihracatı var.
totalına baktığınız zaman maske koruyucuyla beraber yaklaşık e, beş yüz, dört yüz yetmiş, beş yüz yetmiş üç milyon, altı yüz milyon dolara yakın bir ihracat gerçekleşti. Bunun en büyük pazarlarından e, bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri, e, İsrail, Romanya ve Macaristan ve özellikle bir de Kazakistan e, bölgesi o anlamda artışlardaki yüzde yüzün üzerinde olan artışlardan onları görebiliyoruz.
Burada e, şu var, aslında Türkiye'de de e, çok fazla iyi bir şekilde biz üretim ve Türkiye'nin ihtiyacını karşıladık. E, şu anda biliyorsunuz yine bir prosedürler var, hibe e, var. E, buradan herkese tekrar bütün bakanlarımıza seslenmek istiyorum. Yani Türkiye'nin yeterince stoğu olduğunu o anlamda düşünüyorum ve ihracat imkanlarını biraz daha e, arttırma konusunda, hibe konusunu artık sonlandırılması gerektiğini o anlamda e, inanıyorum ki çok daha fazla e, ihracat yapalım.
Evet, peki.
Hem kumaşta hem kumaştaki maskede hem normal tıbbi e, kumaşta yapılan maskelerdeki olan artış çok rahat bir şekilde e, bizim rakamlarımıza, rakamlarımıza farklı bir şekilde önümüzdeki dönemlere tekrar yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Evet, sektör bu alanda da bir açılım yakaladı. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Gültepe, verdiğiniz bilgiler için, katkılarınız için sağ olun. Teşekkürler. Evet, ekonomi gündeminin bu bölümünde hazır giyim ihracatı